Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek basın mensuplarıyla bir araya geldi. Geniş bir katılımın olduğu toplantıda Başkan Muhittin Böcek'in beş yılda kente kazandırdığı hizmetler anlatıldı. Yeni dönemde hayata geçirilecek yüz otuz iki projenin de tanıtımı yapıldı. Başkan Muhittin Böcek proje tanıtım toplantısında beş yıllık süreçte yetmiş yedi projeyle yola çıktık. yüz seksen iki proje tamamladık. Gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın, büyüklerimizin özgürce yaşayabileceği aydınlık bir Antalya için azimle, gururla çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi. Engelli bireylerin talepleri doğrultusunda harekete geçen Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet Meydanı ile Selekler arasındaki nostalji tramvay hattında raylar ile kaldırımlar arasındaki kot farkını giderdi. üç yüz elli metrelik hattın ray onarımı tamamlanırken çevre düzenlemesi ve kaldırım imalatlarına başlandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Kepez Yeşil Akdeniz Sitesi bölgesindeki ulaşımı rahatlatmak için Ünsal Mahallesi Mustafa Haşmet Caddesi üzerinde yeni yol açtı. Tamamlanan yolda sıcak asfalt çalışması yapılıyor. Yeni açılan yolla sanayi sitesi trafiğinin rahatlatılması, Ünsal Mahallesi ve Santral Mahallesi'nde yaşayan vatandaşların sanayi bölgesine girmeden ulaşımlarını sağlaması amaçlanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Kepez Santral Mahallesi'nde kentsel dönüşüm projesini hızla yükseltirken bir yandan da bölgenin ihtiyacı olan sosyal donatı alanlarını tamamlıyor. Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşüm projesi içinde yer alan ve Ekim ayında Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek tarafından temeli atılan kapalı pazar yeri inşaatı büyük bir hızla yükseldi. üç bin dokuz yüz metrekarelik alanda iki katlı toplam altı bin beş yüz metrekare inşaat alanına sahip pazar yeri projesi inşaatının yüzde doksanı tamamlandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Demre sahil bandı üzerinde yer alan Kömürlük Caddesi'nde üç bin beş yüz metrekare alanda başlattığı çevre ve peyzaj düzenleme çalışmaları tamamlandı. Yaklaşık üç yüz metre uzunluğundaki sahil şeridi hattı boyunca gerçekleştirilen çalışmalarla Demre yeni bir sosyal alana kavuştu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Antalyalı emeklilerin ihtiyaçlarına yönelik olarak Düden Park'ta ve İsmet İnönü Kent Meydanı'nda hizmete açtığı Emekliler Kahvesi, şehirdeki emekliler tarafından büyük ilgi görüyor. Emekli Kahvesi'nin maddi olarak kendilerini bir nebze olsun rahatlattığını söyleyen emekliler, Emekli Kahvesi'nde ücretsiz çay ve su hizmetlerinden yararlanma fırsatı buluyor. Büyükşehir Belediyesi'nin paylaşmaya değer fikirleri, yaşamları ve deneyimleri başta gençler olmak üzere Antalyalılarla paylaşmak için geçtiğimiz yıl başlattığı Antok Söyleşileri bu haftada yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür ve ünlü tarihçi İlber Ortaylı'yı ağırladı. Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşen söyleşilere Antalyalılar yoğun ilgi gösterdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.